Ahu! Ahu aç ne olur.
Ahu şimdi değil. Bir sen varsın, yapma ne olur.
Oğlum Ecevit. Ahu'ya mı baktın? Gitti o.
Nasıl? Nereye gitti?
Ankara'ya gidiyorum dedi. Bizim Nihat bırakıyor otogara.
Nereye bırakıyor? Hangi seyahat?
Bozyol seyahat mi ne? Haremden.
Tamam gel.
Böylece deniz kızı ait olduğu yere, denizin derinliklerindeki gerçek yuvasına kavuşmuş. Evet. Bitti. İyisin değil mi artık? Gideyim ben o zaman. Bak ben gidince çorbanı içeceğim. Söz. Yine geleceğim. Bir şey lazım olsa hep geleceğim, tamam mı? Beni çağır.
Ahu Hanım.
Ahu, şimdi gidemezsin, bekle.
Neyi bekleyeceğim ya?
Biraz dayan lütfen.
Neye dayanacağım? Dayanacak bir şey kalmadı. Bitti. Sen bitirdin. Sen bileli.
Olmaz Ahu, sen gitmezsin, bırakmazsın, olmaz. Hadi.
Ahu gitmez değil mi? Ahu bırakmaz. Ahu aptal çünkü. Ahu bilseydi sen kardeşinin katili olacaksın. Geri döner miydi acaba?
Sen sadece kardeşinin katili değilsin. Bizi bir arada tutan her şeyin katilisin, anladın mı?
Neyin?
Ya sen aptal mısın? Görmüyor musun? Bilal bizi parçalamıyordu, bizi bir arada tutuyordu. Hepimiz onu iyi etmek için, onu mutlu etmek için bir arada durmuyor muyduk?
Değil, öyle değil Ahu. Hadi gidelim.
Ya benim seninle konuşacak hiçbir şeyim kalmadı. Ben hayatımın sonuna kadar seni seveceğim sanıyordum ya. Ben senden nefret edeceğim. Hayatımın sonuna kadar. Şu adamı alır mısınız buradan?
Ahu öyle değil, sen ne biliyorsun?
Arkadaşım bayanı duydum. Rahat bırakır mısın?
Çekil şuradan, çekil!